Basit bir pol yaptık. Hala onunla idare ediyorum. Bayağıdan beri çıkamıyordum abi kanala. Yoruluyordum. Yorulduğum gibi yatıyorum falan. Uyuyorum, uyukluyorum falan. Dedim sesini bir duyayım. İyi oldu ya konuşmayalı. Bayağı zaman oldu.
Evet, Derman. Bayağı uzun zaman oldu konuşmayalı, görüşmeyeli. Ama ben seni gayet güzel bir şekilde duyuyorum. Maşallah süper geliyorsun. Herhangi bir sıkıntı problem yok. Dipol mipol diyorsun ama güzel çalışıyor.
Aynen aynen. Sen de güzel geliyorsun ya. Sendeki ne cihaz ne var?
Bende Kenwood var. Kenwood TS 850 var.
O Kenwood'da da şey var mı? Senin bir ara bana gösterdiğin gibi bir cihaz. Hani kısa dalga.
Var var. 7092 var. 3777 var. Hepsi var. HF cihaz zaten. Büyük bir cihaz. Kocaman bir cihaz.
O da pahalıdır be ya o zaman.
Yani e, yani ucuz ne kaldı ki be Hüseyin?
Doğru söylüyorsun abi. Ne kaldı ucuz.
Vallahi aynen öyle. Hayırlısı olsun inşallah. Ama gayet güzel bir şekilde duyuyorum seni. Süper geliyorsun Bursa'ya.
Bursa merkezde misin?
Evet, merkezdeyim. Erikli Mahallesi'nde.
Ta oraya kadar gidiyorum yani. Oo iyi iyi gayet güzel.
Gayet güzel tabii canım. Herhangi bir sıkıntı problem yok. Gayet güzel bir şekilde geliyorsun. Olumsuz hiçbir durum yok. Sesin mesin gayet güzel yani.
Görüşmeyeli neler yapıyorsun? Klimaya devam mı?
He be Hüseyin, ne olacak? Meslek böyle ya. Klimacılığa devam. Gidiyoruz geliyoruz işte, sabah gidiyoruz akşam geliyoruz. Hayat devam ediyor Hüseyin. Sen ne yapıyorsun? Senin işler nasıl?
Valla ben de dükkanı sabah açıyoruz. İşte babam gidiyor malları alıyor falan. Ondan sonra ben duruyorum dükkanda. Bir ara bu Alkom'u satayım dedim. O dijitallere döneyim dedim. Gerek yok diyorum ya. Ne yapayım ya, kafam karıştı bir ara.
Ha yok yok. Gerek yok. Satmaya gerek yok. Gayet güzel bir cihaz. Her zaman aradığın zaman bulamayacağım bir cihaz. O yüzden kullanmaya devam et.
Değil mi? Bulamam bir daha böyle bir cihazı.